Sayın Hamzaçebi buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Haydar Akar konuşmasında özelleştirmelere karşı şeklinde bir cümle ifade etti. Ee, sanıyorum orada kastetmek istediği tüm özelleştirmeler değil, belli e, özelleştirmelerdir. Cumhuriyet Halk Partisi politika olarak özelleştirmeyi benimsemiş olan bir partidir ama elbette özelleştirmeyi benimsemek bütün kamu işletmelerinin özelleştirilmesi anlamına gelmez. Özelleştirmeden amaç kamu kaynaklarının etkili ve verimli kullanılması ile özelleştirilen işletmenin olduğu piyasada rekabetin sağlanması e, suretiyle fiyatların düşüşünün gerçekleşmesi ve bu sayede tüketicinin menfaatine bir sürecin başlamasıdır. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özelleştirme politikası budur. Bunu tutanaklara geçirmek için söz aldım. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.